Bu arada Nurcan da çok iyi iş çıkardı.
Aferin Nurcan. Bundan sonrası daha tehlikeli. Rolüne iyi hazırlan ve sakın açık verme, tamam mı?
Baş üstüne müdürüm.
Aferin.
Çok iyi anladım. Kabul ediyorum.
Bak büyük riskleri var. Bu işi yapacaksan her zaman soğukkanlı olacaksın.
İşi yapmadan işi öğrenemem değil mi? Merak etmeyin, beceririm.
Yapar yapar. Ben gözlerinde gördüm o ışığı.
Bugün başlıyorsun o zaman. İki tane torba yutacaksın. Sonra hemen yola çıkıyorsun.
Güzel. Hazırlanın. Uyuşturucular geldiği anda baskına çıkıyoruz.
Bu ikisini alırsak başkomiserim çok iyi olacak.
Uyuşturucudan yakalarsak bir şekilde kademe yerini söyletebiliriz.
Bir dakika, bir şey konuşuyorlar.
Uçakla mı gideceğim?
Biz çıkalım bence abi. Hemen kapıdan yaparız baskını.
Dur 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 bekle.
Önce uçak, sonra karayolu.
Efendim canım. Ya öyle mi? Tamam canım, ben ilgileneceğim. Canım biz seni yan odaya alalım. Erkan'la konuşmamız lazım.
Tamam. Ne oluyor ya? Bunlar ne yapıyor?
Odaya aldılar, gelen giden yok.
Bir terslik var abi.
Odaya birisi gelene kadar bekleyeceğiz. Az kaldı, sabredin.
Şimdi yeni bir kız aldık. Çok istekliymiş işe.
Bu kızı benim de görmem lazım. Anladın? Ulan Rıza, bir akıllı sensin. Hülya, bu kız polis. Rıza'nın ekibinde.
Abi bu sessizlik iyi değil.
Abi beklemeyelim artık. Bir şey oldu belli ki.
Yürüyün.
Kadem olmasa bitmiştik. Atla atla atla.
Kesin buradan bir yerden kaçtılar. Bir etrafa bakalım.
kırk beş kırk yediden Kadıköy civarı tüm birimlere. İki zanlı meydana doğru kaçıyor. Yakın ekiplerin arama için intikalini bekliyoruz.
Nurcan! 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 Nurcan!
Allah kahretsin, uyuşturucu vermişler.
Nabzına bak, nabzına.
Abi giderek düşüyor nabzı. Nurcan, yetiştirelim abi, bir şey yapalım.
Çabuk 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 ambulansı çağır. Çabuk ambulansı çağır.
Tamam. Bilinen yere acil ambulans.
Abi.
Rıza babaya sevgilerle.
Dayan Nurcan, dayan. Dayan, yetiştik, az kaldı.
Tansiyon dokuz yedi sınırda. Peçete versene. Peçete ver. Solunum da düşüyor.
Hadi be kızım, hadi Nurcan. Yaparsın sen, hadi. Peçete ver, peçete. Peçete ver, peçete ver. Hadi ne olur, hadi hızlı, hadi.
Nedir durumu?
Yüksek dozda uyuşturucu verilmiş. Tansiyonu sınırda. Solunumu düzenleyemedik.
Nabız?
Düşük. altmışın üzerine çıkamadı.
İşimiz zor. Çabuk ameliyathaneye.
Hocam, hocam. Kurtarın onu. Ne olur.
Merak etmeyin, burada bekleyin.
Hadi be kızım ya.
Kalbi durdu. Şok cihazını hazırla.
Hazır hocam.
iki yüz hazırla.
Hazır hocam. Hocam.
Nihayet.
Beni yalnız bırakmadığın için sağ ol Rıza baba.
Lafı bile olmaz, saçmalama. Ha, bu arada evlat Nurcan çok sevinecek.
Nasıl yani?
Uyandığında seni yanı başında görecek ve çok sevinecek. Bütün gece onu beklediğini de anlayacak çünkü. Böyle şeyler kadınları mutlu eder evlat.
Öyle mi dersin baba?
Görürsün bak.
Nurcan Hanım'ın yakını sizdiniz değil mi?
Biziz hocam. Nasıl durumu?
Zorlu bir mücadele oldu. Nurcan Hanım şu an iyi. Kanındaki yabancı maddeler temizlendi.
Yabancı madde derken?
Morfin ve bir takım katkılar. Damardan enjekte edilmiş. Bir ara kalbi durdu ama döndürdük.
Yani iyileşti diyebiliriz, değil mi?
Doğrudur. Şu an yoğun bakımda. Bir iki saat sonra odaya alınacak. Geçmiş olsun.
Hocam çok teşekkür ederim. Elinize yüreğinize sağlık. Sizden de, tüm arkadaşlardan da Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Siz de sağ olun.
Gözün aydın evlat, gözümüz aydın.
Sağ ol baba.
Hadi bakalım.
Artık götürmemiz lazım.
Hadi götür, götür.
Tamam tamam.
Oh, şükür.
İyi iyi bak gayet.
İyi vallahi.
Emre?
Nurcan, iyi misin?
Galiba.
Çok korkuttun bizi.
Sen burada beni mi bekliyordun?
Evet.
Emre, neler oldu bir anlatsana, ben hiçbir şey hatırlamıyorum.
Anlatırım ama uzun sürer. Sen dinlenmene bak, ben bir hemşireyi çağırayım.
Emre.
Efendim, bir şey mi istedin?
Su, suyu uzatır mısın? Sen bütün gece benim başımda mı bekledin?
Evet.
Hep mi?
Hı hı. Niye? Niye şaşırdın? Sen kötüyken ben iyi olamazdım. Gel. İyisin değil mi?
Sağ ol.
Hemşireye bakayım ben.
Evim evim güzel evim.
Yani şöyle ani hareketler yapmasan.
Evimi özlemişim ya.
Tamam da hastaneden mi çıktın, Luna Park'tan mı belli değil.
Ya yaralanmadım ben Emre'cim. Gayet de iyiyim, merak etme.
Gayet iyi olman için biraz daha dinlenmen gerekiyor. Rıza babanın emri.
Hmm, emir büyük yerden desene.
Öyle. İlaçların orada. İkisi de sabah akşam. Bak aç karnına içmiyorsun, tamam mı?
Tamam, anladım.
Bir sıkıntı olursa da beni arıyorsun.
Ararım ama.
Hiç çekinme.
Hı.
Günaydın.
Günaydın. Sen mi hazırladın hepsini?
Şefim sen gidebilirsin.
Ya of ya. Yeni uyandım işte Emre. Mazur gör.
Çayı da getiriyorum. Seviyorsun değil mi menemen?
Menemen sevilmez mi ya? Üf. Böyle kahvaltıya her gün hasta olunur ya.
Bir şey mi dedin?
Hiç. Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş her şey.
Afiyet olsun. Çok demli olmadı değil mi?
Ha yok, iyi.
Haydi bakalım. Çayını da buraya koydum.
Teşekkür ederim.
Hmm, yapıyorum be. Burada işler bildiğin gibi. Aynı.
Hmm, bana ihtiyaç yok yani.
Olur mu canım? Ekibin herkese ihtiyacı var.
Ben onu mu diyorum Emre?
Ben de seni özledim. Duymak istediğim buysa.
Sen bunu mu anladın yani?
Yani işteki halini özledim. O anlamda çalışkansın, e, işini iyi yapıyorsun ya hani örnek bir polis olarak.
<laughs> Ay hiç güleceğim yoktu.
Ha, ben bunun hesabını sana sorarım ama.
Tamam, tamam kızma ya. Ben de seni özledim.
Neyse, kapatıyorum şimdi hadi. Ofise geçmem lazım yani.
Tamam, görüşürüz canım.
Bulduk yine en delisini ama hadi hayırlısı bakalım.